Merhaba dostlar. Merhaba arkadaşlar. Ee, bildirimler, bildirimler YouTube tarafından abonelere gönderildi şu anda. Bilal Özcan canlı yayın başlattı diye. Ee, abonelerden canlı yayına gelmek isteyenlerin katılmasını bekleyelim bir süre. Bekleyelim kısa bir süre. Arkadaşlar gelsinler yayına. Öyle konuşmaya başlayalım, olur mu? Yalı Çapkını'nın e, senaryosuyla ilgili yeni bilgiler, yeni duyumlar. Merhaba Bilal abi diyor Mine. Merhaba Seda. Merhaba. Merhaba. Yeni duyumlar, yeni bilgiler geliyor. Onları konuşalım bu bölümde. Merak ettiklerinizi yine yanıtlayalım. Sorularınız varsa yanıtlayalım. D M'den sorduğunuz sorular var. E, dünden beri, dünkü canlı yayından sonra bana gelen sorular var. Onlarla ilgili de konuşalım. E, Seda merhaba. Yusuf abi dövecekmiş. Sevcan Ersoy merhaba Bilal abi. Merhaba Sevcan. Serhat e, merhaba. Rajapova, Özbekistan, Taşkent şehrinden selamlar. Margu, Marguba merhaba. Yusuf nasılsın? Ee, teşekkürler. Sema merhaba Bilal Bey diyor. İyi akşamlar. Erhan Yağmur selam dayı diyor. Aleyküm selam. Hülya Dağ Söğüt. Yusuf Nakiş geliyor. Evet, Naki geliyor. Atem de Hazar'da genç ama yaşları küçültüyorlar. Afra Mert e, Mehleyova e, merhaba diyor. Merhaba. İneza merhaba diyor. Sude Demirtaş nasılsın? Ne güzel kalp o öyle. Teşekkür ederim. Ben iyiyim. Sizleri sormalıyım. Selçuk Kamiloğlu. E, çünkü Pelin e, kadrolu eleman. E, Pelin torpilli yani. Kimden torpilli demeyiz ama Pelin torpilli e, belli ki dizide Pelin karakteri. Dolayısıyla ona ne olursa olsun bir şekilde bir, bir şeyler yazılıyor ki oynasın her hafta her bölüm parasını alsın diye. Yusuf e, e, Atem yazmadım Bilal abi özür dilerim diyor. Estağfurullah. Yusuf o Pelin kaşınıyor, evin her erkeğiyle yattı diyor. Marguba, Bilal abi Pelin ne zaman çıkar? Pelin dizi bitmeden çıkmayacak anlaşıldı Marguba. Şeyma Yusuf selam. Ee, Erhan Yağmur dayı akşam Urfa yarışlarına çalıştın mı? Tek at var mı diyor. Erhan Yağmur. Erhan Yağmur atçı biliyorsunuz. At yarışçısı. Ee, Çiami merhaba. Merhaba Çiami. Mine ya abi dün vaktim olmadı. Yayına katılmama çok üzüldüm ama videoları izledim diyor. Mine olsun. Ben seni yok yazdım ama madem videoları izledin E, yoklamada varsayarım. Yusuf yetiyor diyor. Sema Akkaya oynayacağı başka bir dizi mi var diyor. O G M ona dizi e, önerebilir. O G M'nin dizilerinden başkasına geçebilir. Keşke öyle bir şey yapsalar. E, yapım şirketinin başka bir dizisinde oynasa. E, ki hani Yalı Çapkını'nda istenmiyor çünkü. Kimse onu istemiyor. E, Yalı Çapkını'ndan uzaklaşsa gitse. Peki arkadaşlar şimdi e, şimdi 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 Yalı Çapkını trendlerde, YouTube trendlerde hala bir numara. Üçüncü güne giriyoruz. Bir numara, e, altmış üçüncü bölüm sekiz nokta altı milyon izlenmeye ulaştı. E, on milyona doğru çıkıyor. Dün konuştuğumuzda yedi milyondu ve e, kimse geçemiyor trendlerde Yalı Çapkını'nın daha bu yumuşak dönüşü. Daha dizi tam anlamıyla canlanmadı. Daha ikinci hafta Seyfer'e iyi e, senaryo yazılalı iki hafta, iki hafta oldu henüz. İkinci hafta ve daha e, asıl istenilen seviyeye gelmiş değil reytingler, senaryo tam anlamıyla oturmasına daha çok var dizinin. Şu anda ısınma turlarında e, ve yeni bir iddia, Seyran'ın Pelin karakterini döveceği, Seyran karakterinin Pelin karakterini döveceği. Pelin e, yalıya geliyor ortalığı karıştırmak için. Yalıya geliyor ve e, Seyran Pelin'in ablasının kocasıyla, Suna'nın kocasıyla, Kaya'yla e, yattığını öğrenmiş ve e, tartışma çıkıyor. Saçını başını yoluyor. Hani bir tabir vardır, bilir misiniz? Bilmem, eşek sudan gelinceye kadar dayak yedi derler. Dayak attı derler. Aynen öyle oluyor. İddiaya göre, bize gelen bilgilere göre Seyran Pelin'e eşek sudan gelene kadar evire çevire bir dayak atıyor. Ee, böyle bir sahne izleyecekmişiz ama bu bölümde mi olur, öbür bölümde mi olur? Ee, Kaya Pelin ile olduğuna pişman olacak ve Pelin'den, ondan uzak durmak isteyecek ama Pelin Kaya'ya yapışacak, Kaya'dan kopmak istemeyecek. Çünkü amaç kol, e, yalıya dönmek, yalıya bir şekilde kapağı atmak. Pelin'in asıl amacı yalıya dönüp intikam almak, Ferit'le barışmak, Ferit'e yakın olmak ve intikam almak. Bütün bunları, bütün bunları e, izleyeceğiz ama bu sefer Seyran öyle bir dayak atacak ki ona hem kendi intikamını alacak hem de ablasına yaptığını bin kat çıkaracak ondan. Ee, ancak Pelin'in diziden gideceğini çok e, ümit etmiyorum. Gitsin istiyorum. Fakat gönderileceğini çok ümit etmiyorum. Çünkü torpilli bir e, karakter ve e, devamlı Pelin üzerine bir şeyler yazılıyor. Ufak tefek yazılıyor. Bazen büyük yazılıyor. Bazen bütün bölüm ona yazılıyor. Bunları da yaşadık. Neler neler yaşamadık Pelin'le ilgili ve e, şu anda Star Televizyonu'nun, Star kanalının e, işe el atması sayesinde Pelin ve diğer e, toksit karakterler dizide iyice aşağıya çekildi rolleri. Onlara ayrılan süre daha da azaltıldı. Bazı karakterler yok edildi e, ve Seyfer yeniden canlandırıldı. Öyle olması da gerekiyordu. Bu dizi arkadaşlar, bu dizi Türkiye'de en çok e, itibar gören, en çok rağbet gören dizi ne olursa olsun. Şu anda reytinglerde dizi e, Kızılcık Şerbeti'ne geçiliyor olsa dahi, kendi aldığı dizinin e, reytingin üçte birini alıyor olsa dahi e, Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir sayesinde şu anda hala A plus kalitesinde bir dizi. Bütün reklam verenler öyle görüyor. Türkiye'nin en önemli markaları bu oyunculara reklam oynatmak için yarış halindeler. Bir kısmı bunu başardı, bir kısmı da sıraya girmiş durumda. Televizyon İzleme Araştırmaları Komitesi iki bin yirmi üç yılı izleyici davranış raporunu yayınladı. Geçen seneye ait raporu yayınladı. kırk ilde dört bin üç yüz kırk üç hane üzerinden yapılan araştırmaya göre iki bin yirmi üç yılının en çok izlenen dizisi, sene boyunca en çok izlenen, totalde de en çok, yani her sene boyunca bir yıl içinde en çok izlenen, en çok takdir edilen, en çok beğenilen dizi Yalı Çapkını oldu. Bunu e, biraz evvel geçtiler ve bütün hesaplar, e, dizilerle ilgilenen, televizyon yayıncılığıyla ilgilenen bütün e, siteleri, bütün medya hesapları hepsi kullanıyorlar bu haberi. Yalı Çapkını'nın iki bin yirmi üç yılına imzasını attığını söyleyebiliriz. E, eğer yapımcı, eğer, e, senarist oynamasaydı dizinin, e, senaryosuyla iki bin yirmi dört yılının ilk altı ayına da imzasını atan dizi Yalı Çapkını oldu olacak diyebiliriz. Ama, e, maalesef çok oynadılar ve üç ay, iki bin yirmi dört yılından üç ay boşa gitti. Daha yeni yeni toparlanmaya başlıyor dizi. İnşallah bundan sonra, e, diziyle oynamazlar, toksit senaryolar yazmazlar, toksit karakterler sokmazlar. E, Seyran üzerine, Ferit üzerine, e, yazarlar.
Dram da olsa, olumsuz şeyler de olsa yalının içinde yazın. Dışarıdan toksit karakterleri sokmayın. Yani öyle olunca da diziyi mahvediyorsunuz. Peki arkadaşlar, Sevgili Bilal abi, Şerbo'da çok kötü kavgalar oluyor. Asla seyretmek istemiyorum. Ben Aframcıyım diyor. Emine Sağlam, fragman ne zaman gelecek? Gelecek. Kader Çopkayaoğlu inşallah. Ee, Elif Ağayar, Seyfer tekrar ayrılmazlar inşallah. İnşallah ayırmazlar. Peki arkadaşlar, dün de söyledim. Ee, içinizden bazı kişileri canlı yayına alacağım yakında. Bunun için isim saptıyorum. İçinizden bazı arkadaşları canlı yayına, görüntülü olarak can, görüntülü olarak canlı yayına alacağım ve e, soru cevap yapacağız. Sizlerin yorumunuzu e, dinle, dinleyeceğim, dinleteceğim. E, bunun için e, içinizden bazı kişilerin yorumlarını okuyarak böyle bir karara varacağım o kişilerle ilgili. E, bunu da sizlere tekrar bugün de söylemiş olayım. Bazı arkadaşları not aldım dün kendi istekleriyle. E, o arkadaşları da e, tekrar tekrar deneyeceğim, tekrar tekrar değerlendireceğim. Sizlerin içinden de benimle canlı yayına görüntülü olarak katılmak isteyen olursa Sevcan Ersoy Trakya'dan sevgiler. Evet, e, ben de istiyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Sizlerin isteğin dışında benim de tespitlerim olacak. Ben de o arkadaşlara teklifte bulunabilirim. Peki. Peki arkadaşlar. E, şimdi bunu yükleyelim. Ben tekrar geliyorum, olur mu? Ha, beğen yapmayı unutmayın lütfen. Beğen yapmayı unutmayın lütfen. E, beğendiyseniz ve abone değilseniz lütfen abone olun kanalıma. Sizlerin kanalıma abone olması, sizlerin beğen yapması çok önemli. E, beni güçlendirirsiniz. Daha çok kendimi güçlü hissederim. Daha büyürüm. Kanalım büyür ve daha e, çalışmalarım genişler. E, sizlerin yorumlarınız çok önemli. Düşüncelerinizi lütfen paylaşın. Yorum yazın. Şu anda da yazın. E, yüklendikten sonra da videoların altına da yazabilirsiniz. Yorum yazmanızı çok arzuluyorum. Abone olmayan arkadaşların abone olmasını rica ediyorum ve dostlarınıza da kanalımı tavsiye edin, olur mu arkadaşlar? Geliyorum ben.